Merhaba sevgili dostlar. Bugün pilates üzerine sohbet edeceğiz. Pilates'in kurucusu Joseph Hubers Pilates'tir. 1880 yılında Almanya'nın Düsseldorf kentinde dünyaya gelmiştir. Babası ödüllü bir jimnastikçiydi. Annesi doğal tedavi uzmanıydı. Çocukluk yıllarında astım, raşitizm ve çeşitli ateşli hastalıklar geçirmiştir. Kendisini geliştirmek için düzenli şekilde egzersizler, fiziksel gücünü arttırmak için antrenmanlar yapmıştır. 14 yaşına geldiğinde o kadar çok gelişmişti ki kasları, kendisini resimli anatomi atlaslarına mankenlik yaparken bulmuştur. Bu şemalar ileride ilk açacağı stüdyosunun duvarlarını süsleyecektir. 1912 yılında İngiltere'ye gitmiştir. Fakat 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması sebebiyle düşman kabul edilip gözaltı kamplarına gönderilmiştir. Bu kampta arkadaşlarına egzersizler, fitness, güreş, savunma sanatları dersleri vermiştir. Hatta kampın hastanesinde kalan yatalak hastalara iyileşmeleri için aletler geliştirmiştir. Bu aletler bugün kullandığımız reformer aletlerinin atalarıdır. Savaş bittikten sonra ülkesine Almanya'ya geri dönmüştür. Joseph Pilates Almanya'ya gidince Hamburg'a yerleşti. Burada teori ve egzersizlerini geliştirdi ve yaymaya başladı. Kısa sürede Hamburg askeri polisi dikkatini çekti. Kendisini fitness ve savunma eğitmeni olarak işe aldı. Daha sonra Alman hükümetinin de ilgisini çekti ve ordudaki askerlerini eğitmelerini istedi. Fakat bu politikadan hoşlanmayan Pilates hayallerini ve yeni oluşturduğu egzersizlerini alıp Amerika'ya gitti. Amerika'ya gittiğinde ilk stüdyosunu açtı. Bu binada aynı zamanda ünlü birer dans stüdyoları da bulunmaktaydı. Joseph Pilates'i keşfetmeleri uzun sürmedi. Ünlüler, Hollywood yıldızları ve New York'ta yaşayan elit kesim Pilates'in stüdyosunu doldurmaya başladı. 1960 yılına kadar aktif olarak eğitmenlik yaptı ve eğitmenler yetiştirdi. 1966'da deposunda çıkan yangında çok duman soluduğu için ve ufak bir kaza yaşadığı için bir sene sonra vefat etti.
Joseph Pilates sağlıklı olduğu dönemde birçok kitap da yayınlamıştır. Aslında Pilates'in ilk adını kontroloji olarak koymuştur. Kontroloji ne demekti Joseph Pilates için? Zihin bedene hükmeder. Zihin efendi, beden de uşaktır sözüyle aslında kontrolojinin ne demek olduğunu bize bu sözlerle vurguluyor. Zihnimizi kontrol ettiğimiz zaman kaslarımızı ve vücudumuzu da kontrol ediyorduk. Pilates'te belirli prensipler de vardı. Bunlar yazılı olarak yoktu ama Pilates'in yazdığı her kitapta bunlara dikkat çekmişti. Bu prensipler akıcılık olmalıydı. Hareketler arasında akıcılık vardı. Kesinlik vardı. Neydi bu kesinlik? Komutların net ve anlaşılır şekilde kısa ve öz olmasıydı. Kontrol, kişinin hareketlerini yaparken zihin beden kontrolünü kastediyordu. Merkez dediğimiz olay karın bölgesi, yani core bölgesi, abdominal kasların olduğu yerden bahsediyordu. Ve en önemlisi konsantrasyon. Pilates yaptığımız odanın klinik olması, çok fazla çarpıcı resimlerin ve fotoğrafların olmaması gerektiğini savunmuştur her zaman. Ve önem verdiği en son unsur ise solunumdu. Solunum, diyafram nefesi alınması taraftarıydı Joseph Pilates. Diyafram nefesi karından alınır ve karından verilirdi. Burundan nefes alıyoruz, karnımızı şişiriyoruz ve burnumuzdan nefes veriyoruz. Diyafram kaslarımızı çalıştırıyor. Joseph Pilates, Doğu'nun zihinsel felsefesini alıp Batı'nın enerjisiyle birleştirip kontrolojiyi oluşturmuştur. Yani bugünkü adıyla Pilates'i. Yazdığı bir kitapta fiziksel açıdan sağlıklı, zihinsel olarak sakin ve ruhsal açıdan huzurlu olabilmenin zevki ve kazanımları paha biçilemeyecek kadar değerlidir. Dengeli vücut, zihin ve ruh üçlüsüne ulaşabilmenin tek yolu ise kontrolojiden geçer. Joseph Pilates zihnimizin bedene hükmettiğini söyler. Önce zihnimizde yapacağımız hareketi canlandırmamızı önerir. Gözümüzde canlandırdıktan sonra uygulamaya geçip kaslarımızı hareket ettirmemizi ister. Yani zihin ve kas birlikte eş zamanlı olarak hareket ettiğinde Pilates'in etkilerinin daha da arttığını söylemektedir. Ki günümüzde 2000'li yılların başında nöroplastisite dediğimiz bir kavram gelişmiştir. Nedir bu nöroplastisite?
Sinir sisteminin uyum kabiliyetini ifade eder. Yani önce zihnimizde ve bedenimizle birlikte, zihnimiz bedenimizle birlikte çalıştığında yeni bir deneyim kazanırız. Ve bu nöral yani sinirler sayesinde yeni bir sinirsel ağ oluşur. Merkezi sinir sisteminin çevresel uyaranlara uyum gösterebilme yeteneğidir. Aslında bunu sanki Joseph Pilates bize 1800'lü yıllarda söylemişti. Zihin bedene hükmeder gibi. Hükmeder sözüyle anlayabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.